Arkadaşlar ben Seyhan ve uzun zamandır vlog ya da video çekmiyordum. <laughs> Ve yanımda kimler var bilmem neler var. <laughs> Ayşe var, ablam, babam var, babam. <laughs> Babam var, babam ne lan?
Hazırlandım da öğretmen çalışmadığım yerden
Gülüm var.
Ve
Ve Yap Yap kanalı var. Siz göremiyorsunuz. Dur.
Onlar sağlam biraz.
Siz göremiyorsunuz. Şuraya yakınlaşmayın.
Çok mu yumurta yiyor bu?
<laughs>
Bizim takım çok güzel.
Evet arkadaşlar. Ve dediğim gibi, yani dediğim gibi değil. Ne diyorum ben? Ne diyorum?
Lan eşek herif. Niye 12 aldın sınavdan?
Ben çok iyi hazırlandım da öğretmen çalışmadığım yerden.
Lan eşek herif.
Ne diyecektim ben ya? Ha. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten beğenmediyseniz dislike atın. Beğendiyseniz abone olun. Yani
Kim beğensin bu videoyu?
Biri beğensin işte. Biri beni takip ediyor arkadaşlar. Bütün videolarıma like atmış. Vallahi. Bu arada arkadaşlar benim kanalım NGND.
Ilief.
Aynen NDNG gibi.
Biraz biraz küçült sesini ya.
Enes Batur. Ben Enes Batur'u sevdiğim için böyle bir isim kullandım.
Salak olduğumu desin.
Ayşe duyuyorlar.
Benim adım Ayşe Nisan Can dersen.
Yalan söylüyor, yalan. Duymadın değil mi? <laughs> Bu arada arkadaşlar ben küçüğüm daha ve okula tablet
Büyüyünce ne bok yiyeceğiz onu söylesene.
okulda video çekemiyorum. Onun için çok istiyorum. İlgili şarkı. Bu arada biri bana yorumdan yazmamış, kendim buldum. Eşeklik fotoğrafını çek demiş. Ben çekemiyorum. Nereden çekeceğim hiç bilmiyorum. <laughs> Uyduruyorum evet.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Uyduruyorum. Aslında kimse bana yani yorum yazmıyor. Yazsanız sevinirim. Hem de bayağı sevinirim.
Valide Sultan kesip gürledi.
Kocaman sevinirim. Az değil. Kocaman. Parmak gibi. Parmak.
Ya bıraksana bakalım.
Hadi kapat artık, kapat kapat.
Ve arkadaşlar bu video biraz küçük olacak ama özür dilerim.
Anladım. Dikkat edeceğiz. De Hürrem'i nasıl zapt edeceğim?
Ne diyecektim? Ben çok da unutkan biriyim.
Baksana şuna. Haseki Sultan gibi dolaşıyor.
Oyun kanalı çekecektim ama çekemiyorum. Siz bulanık görüyorsunuz.
Bak bir de ayağına çağırıyor. Nasıl haddini bildiriyorum şimdi bak gör.
Bakalım.
Ne oldu yine Hürrem Hatun?
Benim
Sütlü Ağa, hani bana ders verecek?
şeyim neydi ya?
Ezber edeceğim saray.
Çenen tutulsun.
Hı.
Abone olmayı unutmayın. Dislike ve beğenmediyseniz dislike atın. Beğendiyseniz like atın.
Tutulsun diye.
Hepinizi seviyorum.
Beni çok üzdün Sümbül Ağa.
Bye. Bye.
Beni